Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yeni etkinlik geldi güncellemelerle beraber. İlk karşı atak maçımızı da yapalım sizinle beraber. İlk önce tek tek maçı yaptırdı. Tek tek maçını 9-0 yendim. Sonrasında burasını açtırıyor. Hepsini tek tek açtıracak herhalde. Kadromuzu gördünüz. Bu da rakibin kadrosu. Bugün TOTS etkinliğinden Mbappe'yi aldık. Gördüğünüz gibi. Mbappe'nin sol ayağı dörtlü. Mbappe yine sol ayak bek görüyor. Hep sol ayak bek görüyor yalnız. Van Basten'imiz de var. Van Basten'in sol ayağı da süper. İki ayağı 5. Mbappe de vuruyor. Golü atıyor. Savinho'yu değiştirecektik, değiştiremedik. Karşı atakta en çok topla buluşan oyuncu sol kanat oluyor. İşte yine bir Savinho. Yine sol ayağının içiyle vurdu. Yine Mbappe bir pas versin. Bakalım Savinho sağ ayağıyla pas var. Yine Savinho görüyorsunuz. En çok sol kanat oyuncusu topla buluşuyor. Yani vurduğun gol olsun derler ya. Rakip zayıf olunca aynen öyle oluyor şu an. Tam öyle derken de golü kaçırdık. Yine bir gol. Thuram. Thuram da attı. Görüyorsunuz gollerin de çoğunu Savinho attı. Bakalım işte yeni güncellemeden sonra ödüller bu şekilde devam ediyor. Bir yıldız galibiyet aldık. Şu anki liderlik tablosunda görüyorsunuz 17. sıraya yerleştik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.